Ankaralı Turgut adıyla bilinen Turgut Karataş sağlık sorunları yaşıyordu. Kanser tedavisi gören Ankaralı Turgut son haliyle sevenlerini derinden üzdü. Ankaralı Turgut açıklamasında maddi durumu el vermediği için akıllı ilaç alamadığını söyledi. Ankaralı Turgut sahne adıyla bilinen Turgut Karataş akciğer kanseri nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Sağlık sorunları yaşayan ve zor günler geçiren ünlü isim A T V'de yaşadıklarını anlattı. Ankaralı Turgut'un son hali ise sevenlerini üzdü. Katıldığı yayında yaşadıklarını anlatan ünlü isim mide ağrısıyla gittiği hastanede kanser olduğunu öğrendiğini açıkladı. Ankara, Ankaralı Turgut bir buçuk aya yakın yattım, on iki on üç kilo verdim dedi. Kanser karaciğerine de yayılan ünlü isim akıllı ilaca ihtiyaç duyuyor ancak maddi durumu el vermiyor. Ünlü şarkıcı ilacı almak için biraz sıkıştık. altmış beş milyar gibi rakam, çok para kazanan bir sanatçı değilim bu ülkede. Ben düşmez kalkmaz bir Allah'tır, trilyonluk bir insan bile bir anda sıfıra düşebiliyor dedi. Ankaralı Turgut türkülerinin yabancı filmlerde izinsiz kullanılmasına da isyan etti ve telif ödenmemesinden rahatsız olduğunu söyledi. Ünlü sanatçı Ankaralı Turgut davalara açtım, ben sanat camiasına kimse arayıp geçmiş olsun demedi, gönül kırgınlığım var dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.